Seçilenler de taşın altına elini koyan sponsorlarımızdan bir tanesiydi. Ee, baştan beridir AKİK kurulduğu günden itibaren yol arkadaşımdı, fikir arkadaşımdı.
Teşekkür ederim.
Biz koronada evde hapisken bunları tasarladık. Ee, biz kaçak göçek birbirimizin evine girip projelendiriyorduk her şeyi. Ofisimize kaçak göçek girdiğimiz günlerde yeni dünyaya uyanmıştık ve AKİK'i kurduk. İyi ki de kurduk. Benim yol arkadaşım ve sponsorlarımızdan bir tanesi Seçilenler adına sana veriyorum o zaman.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bana sürpriz oldu.
Yaklaşın arkadaşlar şöyle.
Evet.
Şöyle alalım.
Evet. Şimdi burada e, huzurunuzda Filiz Çakır'a teşekkür ediyorum. Değerli dostum ve iş ortağım e, AKİK e, böyle güzel bir derneği kurdu ve bize liderlik, önderlik ve başkanlık ettiği için e, gerçekten de böyle bir e, e, derneğin başkanı olmak e, özellikle bir şey.
Tozcan işte bir öğretin bana ya. Veriyorum, veriyorum zaten.
Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ne mutlu.
Gerçekten de harika.
Bereketimiz çok olsun.
All right.
Amacımız hep iş yapmak, ülkemizi bereketlendirmek, dünyaya katkı sağlamak, sosyal duyarlılığımızı geliştirmek, insan olmak.
Çok teşekkür ederim.
İşte insan olmak için ne gerekirse yapacağız.